Tefaül babı mastarlarına misaller verelim. Şimdi öncelikli olarak ne dedik? Müşareket ifade eder. Evet. Şuraya müşareket ifade eden mastarları yazalım arkadaşlar. Müşareket. Mesela değerli arkadaşlar, az önce vermiş olduğumuz misal tesadüm. Çarpışmak demektir. Çarpışmak. Bakın birden fazla kişi veya nesne arasında olan bir fiili ifade ediyor. Bir sonraki misalimiz temasül. Bu da müşareket ifade eder. Benzeşmek demektir. Yani biriyle veya birkaç şey ile birbirine benzerlik arz etmek. Temasül. Benzeşmek demektir. Sonra tesanüt. Tesanüt dayanışma demektir arkadaşlar. Tesanüt, dayanışma. Yine işteşlik, müşareket ifade eden bir hali vardır. Tenasüp. Tenasüp. Bu da yine müşareket ifade eder. Uyuşmak demektir değerli arkadaşlarım. Uyuşmak. Tenasüp. Uyuşmak. Bir diğer misalimiz tezahüm. Tezahüm. Bu da karşılıklı birbirine zahmet vermek anlamına gelir. Tezahüm. Karşılıklı birbirine zahmet vermek. Tenafür. Bunun da manası arkadaşlar nefretleşmek. Karşılıklı birbirinden nefret etmek anlamına gelen bir tefaul babı mastarı.